Kanal D'de ekranlara gelen Camdaki Kız yayınlandığı bölümler ile kısa sürede büyük ilgi gördü. Son dönemin psikoloji dizileri furyasına katılan son dizi olan Camdaki Kız hikayesiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız kitabından senaryolaştırılan dizinin ünlü psikoloğun çizdiği sınırlar içerisinde ilerlediği biliniyor. Camdaki Kız'da Burcu Biricik'in hayat verdiği Nalan karakterinin yaşadığı ağır travmalar konu ediniliyor. Diziyle ilgili bazı sürprizleri bir önceki videomuzda sizlerle paylaşmıştık. Nalan'da ağır hasarlar bırakan ve annesi gibi yansıtılan Feride Hanım'ın gerçekte Nalan'ın anneannesi olduğu ve bunun yakın zamanda ortaya çıkacağı belirtiliyor. Feride Hanım'ın kızı Güneş, küçük yaşta dayısından hamile kalarak Nalan'ı doğuruyor. Bu sırada doğum öncesi ölüyor ve Nalan'a anneannesi ve dedesi bakıyor. Nalan'ın babasıyla alakalı gizemi de ilerleyen videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Diziye yakında bazı karakterlerin katılması bekleniyor. Nalan'ın Sedat'tan sonra gerçek aşkı yaşayacağı kişi olan Hayri'nin çok yakın zamanda diziye gelmesi beklenmiyor. Ama Nalan'a yakın bir ismin diziye katılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu isim de Nalan'ın halası. Nalan'ın aile içinde neden istenmediğine yeniden bakalım. Nalan hayata gözlerini açtığında doktorlar anneyi kaybettiklerini söylediklerinde aile tam anlamıyla yıkılmış. Annenin cenazesi taziye derken Nalan tam 20 gün hastanede kimsesiz bir şekilde kalmak zorunda bırakılıyor. Artık durumun nereye gideceğini anlayamayan doktorlar aileyi arayıp bebeğinizi alın demişlerse de aile ses çıkarmamış. Yani Nalan'ı almak istememişler. Suçsuz, günahsız bir bebek hastanede öylece beklemiş. Doktorlar sonrasında çocuğu devlet korumasına vereceğiz deyince aile bu sefer Nalan'ı hastaneden almak zorunda kalmış. Anne Feride Hanım haliyle Nalan'ı kabullenememiş. Bir bakıcı bulmuşlar. Kitapta adı Hafize diye geçiyor.
Hafize Nalan'a küçük yaştan itibaren esasında Feride Hanım'dan daha çok bakmış. Tabi Nalan eve getirildiğinde bir isim daha ortaya çıkmış. O da Nalan'ın halası. Nalan kitapta halasının zoruyla hastaneden alındığını söylüyor. Hatta Nalan'a kendisinin bakabileceğini söylemiş. Ama Feride Hanım vermemiş. Bir odada bakıcısı, bir sürü özel öğretmen eşliğinde büyütmüşler Nalan'ı. Nalan'ın halası yıllarca Adil Beylere sığınan biri olarak dikkat çekiyor. Nalan'ın doğumuyla Adil Bey'in ailesi tarafından tamamen reddediliyor. Bir tek hala Adil Bey tarafından durmuş. Bütün malı mülkü elinden alınan Adil Bey ve ailesine Nalan'dan sonra hala destek olmuş. Çünkü Adil Beylerin ailesi halanın mal varlıklarını elinden alamamış. O yüzden Nalan'ın halası geçmişte Adil Bey tarafından kendisine yapılan iyiliklerin diyetini böylelikle ödemiş. Nalan'ın bahsettiği hala profilinden bahsedecek olursak deli dolu, hiç evlenmemiş biri. Küçük yaşta çocuk felci geçirdiğinden tek ayağı biraz aksıyor. Bunun etkisiyle kendisini insanlardan soyutlamış, uzak tutmuş. Zengin bir aileden geliyor. Yani bakıldığında evlenebilirdi. Çok da talibi çıkmış. Ama o parası için istendiğini düşünerek bu teklifi birer birer reddetmiş. Adil Bey'e kıyasla biraz çılgın bir kişiliği yansıtıyor Nalan'ın halası. Hatta Feride Hanım'la birçok noktada ters düşüyorlar. Yani aykırı bir kişilik Nalan'ın halası. İşi her zaman deliliğe vuran, ağzına geleni pat diye söyleyen ve kimseden çekinmeyen hala. O kasvetli evin Nalan'ın deyimiyle neşesi oluyormuş. Kimseye eyvallahı ve kini yokmuş ama en kızdığı da Feride Hanım'mış. Fakat her şeye rağmen bütün aile Feride'ye sırtını dönerken o hiçbir zaman bu durumu başına kakmamış. Ama lafını hiçbir zaman sakınmamasıyla Feride'ye zaman zaman ağzına geleni söyleyermiş. Bazen de alay alırmış onu. Feride Hanım'ı dizinin ilk bölümünde ne kadar kuralcı birisi olduğunu görmüştük. Adil Bey'in bile söz geçiremediği Feride Hanım'ın hakkından gelen çoğunlukla hala olmuş. Nalan halasıyla ilgili bir hikayesini şöyle anlatıyor.
Annem benim her şeyimin düzgün ve kuralına uygun olmasını isterdi. Örneğin yemekten önce ya da eğer hastaysam dondurma yememi istemezdi. Halam gider iki kocaman külahlı dondurma alır gelirdi. Annem ona dur diyemez, o hemen benim odama dalar, birini kendi yalarken birini de bana uzatırdı. Annem kapıda sinirle bize bakar, halam ayol soğuk geliyor, şu kapıyı bir kapatan olmaz sanki diyerek adeta annemi oradan kovardı. Bunlar hiç anneme göre değildi. Nalan ile halasının çok iyi bir ilişkisi vardı. Nalan onun için nereye gitsem hep yanımda olmayı başardı diyor. Nalan o sıkıcı, buhran ve keşmekeşin bol olduğu evde tek dert ortağı olarak halasını görüyordu. Nalan'ın halasının yakın zamanda diziye katılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Muhtemelen gelecek bölümlerde kendisini izleyeceğiz. Çünkü hikayede hatırı sayılır yeri ve önemi var. Feride'ye tek kafa tutabilen kişi kendisi. Feride de kendisinden çok çekiniyor. Aslında bu gelişin Feride'nin hakkından gelmek için geliyor diyerek yorumlayabiliriz. Söz konusu karakteri kimin oynayacağı ise şimdiden merak konusu oldu. Ek olarak bir şey anlatmakta yarar var. Nalan ile halasının arası Sedat sonrası bozuluyor. Özellikle bir konuda halası Nalan'ın sırtını dönüyor. Bu detayı ilerleyen videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Camdaki Kız dizisi iyi bir başlangıç yaptı. Bir zamanlar Çukurova, bir zamanlar Kıbrıs ve Camdaki Kız'ın aynı güne denk gelmesi izleyenlerin canını sıkıyor. Hepsi gerçekten önemli yapımlar. Kıbrıs 20-22 bölümlük bir dizi ama Çukurova seneye de devam edecek. Gelecek yıl reyting yarışında sağlam bir kapışma olacağına benziyor. Sürekli başa saran hikayesiyle izleyenleri çileden çıkaran Çukurova'da senaristler kendine gelmezse reytinglerde zirveyi camdaki Kız'a kaptıracaklar. Arkadaşlar, Nalan ile halasının ters düşme hikayesini karakter diziye geldiğinde sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve paylaşımlarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.